Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir bugün Paris'e yollandı arkadaşlar ve dergi çekiminin olacağı mekandan Paris'ten ilk görüntüler geldi arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'den bu akşam yeni görüntülerimiz olacak. İşte iç mekan görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız Mert Ramazan Demir'le ilgili yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz olacak. Yeni paylaşımlarımız gelecek arda arda arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir arkadaşlar, yorumlarda yazın. Muhteşem sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.